Ve burası da dayıcım, hatırladın mı?
Vay be.
Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta Modsuz Survival'ın sezon finaliyle karşınızdayız. Arkadaşlar elleri kulağındadır. Dayım ve abim her an gelmek üzere. Onları...
Deniz dayıya kritik attım.
Mehmet Ali gel gel şurada bir yerde olacak.
Arkadaşlar elleri kulağında <laughs> olmaktan daha fazlası var sanırım.
Kulaklık kulağında.
Sesleri çok yakından geldi.
<chuckles>
Ha, pencereden geliyor sesleri.
Ya ne, neymiş efendim? Final çekmişiz de zorla gelinecek.
Aa.
Vay, vay Ali Denizciğim.
Dayıcığım.
Koyduğum
<chuckles>
Abicim.
eşekler duruyor daha buraya bıraktığım eşekler duruyor.
Ya canım yerim.
İnsan şunu ahıra çekir de bir arpa verir.
Gir bakayım abi eşeklerini, bütün altınlarını aldım orada bıraktım. Sen aç susuz bırakmayaydın hayvanları.
Ya var ya, e, hediyeye böyle mi bakılır ya?
Dayı yalnız sen şu egoyu gördün mü?
Gördüm ya şey falan demiş.
<chuckles>
Kral mıral demiş.
Nerede bu ya?
Allah!
Egoya bak ya.
Ya öldürelim dayı.
Oh!
Arkadaşlar yanlış duymadınız. Modsuz Survival'ın beşinci sezonunun sezon finaliyle dayım ve of dayı oynamayı geçti vallahi dönüyor. Sezon finaliyle karşınızdayız.
<chuckles> Aha.
Hatta abim karşımızda.
A
Bugün Ak Konsey'i
Ayaklarına
Allah ya.
toplayacağız.
sıktım.
<laughs> Ya dayı. Bugün Ak Konsey'i toplayacağız değil mi dayıcım?
Aynen, beni takip eder misiniz değerli dostlarım?
Aynen. Abi gel dayıyı takip ederek gidelim.
Tabii ki, tabii ki dayıcığım. Takip ediyoruz seni.
Dayıcım peki Ak Konsey'den sonra...
<unintelligible>
Aa, sonra ne yapacağız Ak Konsey'den sonra? Her yeri gezeceğiz dayı.
<unintelligible>
<laughs> Orada bir de detonun.
Yanlış yerden gidiyoruz ama.
Dayı bizi buradan niye götürdün? Ben de sen böyle bilen bir dayısın sandım.
Ya şurada kestirme var Ali Deniz, gel gel.
Dayı gel seni köprüden gidek ya.
Ya dayı ya böyle de olmaz ki.
Tamam, köprüye yine gittik.
Dağdan tepeden götürüyorsun sen bizi ya.
Ali Deniz götürdü. Ben aşağıdan yoldan götürecek.
Dayı geçen bir şey dikkatimi çekti. Yıllar önce seninle Yıllar önce seninle The Bridge...
Evet Ali. Aha ölüyorum. Canıma bak.
Oha! <laughs> Yıllar önce köprü deyince seninle The Bridge çekmişiz.
Ne oluyor lan?
Köprü.
Bırış.
Ali Deniz ya. Dur ben bir yakacağım ya.
Ya gel dayı yakma gel. Abisi. Dayıcım fark ettim ki.
Bak yaktım.
<laughs>
<laughs> Fark ettim ki dayı videonun başlığı ne biliyor musun? Köprüden geçti yeğen koymuşum. dört yüz altmış küsür bin izlenmiş.
Vay be. Çok keyifli bir videoydu. Arkadaşlar izlemeyen varsa.
İnsanlar bizden ne buluyor? İnsanlar bizden ne buluyor bazen anlamıyorum dayıcım.
Vallahi onu bazen ben de anlamıyorum.
Hadi, hadi sen yine neyse. Ben, ben inanamıyorum buna yani. Hani boş boş konuşan yaşlı bir
Dayı.
Oğlum Minecraft oynamıyor oynamıyor yürümeyi unutmuşum.
adam ya.
<chuckles>
Ee, arkadaşlar ha bu arada onu da söyleyelim. Dayım ve abim uzun zamandır abi harbiden işleri yoğunluğundan dolayı gelemiyordu. İşte arkadaşlar korona sayesinde gelebiliyorlardı.
Vallahi çok yoğun ya.
Korona geçti bize yaramadı aslında diyeceğim. Yok abi tabii ki geçsin.
Aynen, ben Ak Konsey'de gerekli açıklamaları yapacağım Ali Deniz.
Geçsin inşallah geçsin. O zaman Ak Konsey'e giriş yapıyoruz.
Dayı buyur, büyükler önden.
<chuckles> Ak, Ak Konsey.
<laughs> Öyle girdik dayı Ak Konsey'e. Dayıcım gir bakayım. Aa.
Gireyim mi? Müzik alayım burada Ali Deniz.
Dayı.
Yerimi iyi yapmışsınız Deniz.
Buyurun.
Sayın Gandalf. Dayıcım seni ye... Dayı masanın üstüne niye çıktın ya?
Dayı ne oldu? Kendini bir silkeledi kuş gibi.
Abi. Abi kalkar mısın? Dayının orası. Büyüklerimize saygı değil mi?
Oha! Benim yerim orası mıydı?
Kalkmamış ya.
Aynen. Ya dayı videoda ben ikiniz de video izlemediniz mi ya?
Aynen. Mehmet Ali videoyu izlemedin mi? Diyor ki dayım yaşlı burada oturacak diyor.
Yo, ben Deniz'in videolarına sadece dislike atıp çıkıyorum. <chuckles>
<laughs> O!
Uuu arkadaşlar böyle abiniz varsa düşmana gerek yok.
Ağır olmadı mı ya Mehmet Ali?
Yalnız.
Vallahi çok ağır oldu bence de.
<clears throat> Değerli dostlar.
Neyse, şimdi değerli dostlar, masaya oturdum ya, bir birden ciddi ciddileş
Evet dayıcım. Ak Konsey'in başkanlığı olarak bu ciddi konuşmayı sana bırakıyoruz.
Evet.
Ve ne biçim, ne nasıl kararlar alıyoruz?
Öncelikle öncelikle
Evet.
Evet.
Çay içiyor.
<chuckles> Çay sesi geldi.
Oh, ya ben de kahve içiyordum, bitti arkadaşlar ya.
<laughs> Lan oğlum benim de bardak
Amatörlük.
öncelikle arkadaşlar sezon beşin ne yazık ki bugün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
bitmiş ya. A K P.
Sezon beş boyunca bizi izlediğiniz, bizi desteklediğiniz için sizlere minnettarız.
Çok güzel bir sezonu geride bıraktık dayıcım. Mükemmel bir sezondu.
Şimdi ben asla şeyi sevmem, eee, serileri karış eee, karşılaştırmayı. Sezon bir, sezon iki, sezon üç diye.
Aynen. Çünkü hepsinin tadı farklı oluyor.
Ama bu sezon Aynen, hepsinin tadı farklı dediğin gibi. Ama bu sezon benim için çok anlamlı ve özel bir sezon oldu. Onun için içim böyle bir garip şu anda. Ama şey, eee, yeni başlayacağımız sezon için de çok heyecanlıyım, onu da söylemek isterim.
Aynen dayıcım. Kesinlikle ben de, ben de. Yani o yüzden arkadaşların hiç üzülmesine, yakmasına gerek yok değil mi dayıcım? Ay eyvallah abi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şeker attı dayı.
Aynen öyle, yeni sezon.
Yeni sezonda çok güzel bir şekilde, hem de bu sezonda dayı biliyorsun ben tek başıma başladım. Sen de abim de sonradan geldiniz. O yüzden de biraz hani sizler için de benim için de bazı şeyler yarım oldu. O yüzden yeni sezonda birlikte başladığımız için daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Öyle.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Deniz. Ben de aslında geldikten sonra hızlı bir giriş yapmıştım. İyi başlamıştım.
Aynen abi.
O zamanlar tabii ki bu pandemi nedeniyle evde olduğumuz için biraz daha
Aynen öyle.
Evet.
üstüne düşebiliyordum. Şimdi tekrardan işlerimiz, ya işlerimiz olsun da gene atarız video, önemli değil. Yeni sezon başlıyor, biraz daha e, zaman ayırmaya çalışırız. Gene
Aynen.
Aynen öyle.
de e, çok bir şey yapamadım yani.
Şimdi az önce de söylemiştim. Sezonları karşılaştırmayı ben pek sevmem. Her ya, her sezonun ayrı bir tadı var, ayrı bir rengi var. Ama bu sezon ben benim en çok çalıştığım sezon oldu herhâlde, değil mi modsuzlarda?
Bayağı uğraştın sen dayı.
Aynen dayıcım.
Ben öncekileri tabii gelmediğim için sadece videolarınızı izliyordum. Bu sezon senin yaptıkların bayağı bir şey yani.
Aynen.
Gene yaratıcılığını, mimarlığını konuşturdun.
Dayı bu sezon benim de en çok çalıştığım modsuz sezon olabilir.
Ya, ben şeydi, sezon
<laughs>
Ya, kısa sürdü ama
Ben de bu sezon kendimi açtığımı düşünüyorum dayı. Birazcık daha sanki benim bu build'im güzelleşti gibi geldi bana.
Hı hı. Doğru, doğru. Aynen.
Biraz. Az bir şey.
Ya, kısa bir sezon oldu diğer, hani, kısa dediğim yine sürdü bayağı da.
Aynen. kırk bölüme yakın sürdü.
Ama şeydi, çok, ııı, Çok dolu yaşadık. Sürekli buradaydık. Bir pandemide pandemi dönemi oldu tabii.
Aynen.
Sürekli server'da çalıştık. O yüzden biraz ağır.
Bir de şöyle bir şey oldu dayı biliyorsun. Eskiden mesela bir sürüm geldiği zaman bir sene, bir buçuk sene bile dururdu. Şimdi hani altı ayda yeni sürüm gelince de biraz
Aynen.
Evet.
öyle oldu. Belki yeni sezonda iki sürümde bir e, belki sezon değiştiririz. Onu da bilemiyoruz arkadaşlar. Zaman her şeyi gösterecek. Yani Ak Konsey'in kararı sezon finalidir arkadaşlar.
Doğrudur.
Ak Konsey'e
Bir, bir şey daha
Aynen.
Gandalf
Finale geldik.
ben şahsi, şahsi olarak bir açıklama daha yapayım Ali Deniz.
liderlik yapıyor.
Hazır burada Ak Konsey'de toplanmışken.
Tabii dayıcım buyur.
Ee, pandemi sonrası ne yazık ki çok fırsatım olmadı. Ali Deniz her sı-, fırsatta söyledi videolarında da. Ee, işten dolayı çok yoğunlaşamadım. Gerçi açıklamayı yapmıştım ben benim topluluk kısmında da. Ee, yeni sezonda elimizden geldiğince yine devam edeceğiz ama. Ali Deniz zaten aktif bir şekilde devam eder.
Aynen öyle. Gene ekip burada.
Aynen dayıcım. Arkadaşlar dayımla abim ara ara gelemese de yine de her zaman olacaklar.
Valla biz aynen Deniz e, genelde olacağını düşünüyorum zaten. Deniz bayağı bizden istikrarlı ama dayıyla ben mecburen.
Aynen.
Değil mi dayım?
Ekmeğimizi, ekmeğimizin peşinde olduğumuz için.
Ekmeğimizi cobblestone'dan çıkaracağız.
Oy, cobble <laughs> Konsey bitti.
<laughs> Ay dayı tamam konsey bitmiştir bence dayı.
Cobblestone jeneratör mü yapacağım?
<laughs> Arkadaşlar.
Ha, dayı iyi düşündün ha. Cobblestone generator.
Sınırsız ekmek farmı. <chuckles>
Ay ya dayı taştan çıkıyor değil mi? Ulan yapmak lazım aslında.
Hayır.
O zaman dayıcım ne yapalım biliyor musun?
O zaman son bir kez şöyle gezsek mi Ali Deniz?
Bir uyuyalım. Bir uyuyoruz dayı ve abi Allah aşkına. Allah aşkına. <laughs> Ve dayıcım artık gezdiriyoruz. Önce burayı gezeceğiz. Tamam küsme abi gel.
Aa, uyumuşuz, sabah olmuş.
Sonra abimin base'i de gezdireceğiz değil mi dayı?
Tabii.
Benim base'e gidemezsiniz.
Gel dayıcım sen de.
Aha creeper var Deniz, dikkat.
You shall not.
Oh!
Allah!
Creeper mı? Abi sen bayağıdır girmiyorsun oyuna herhalde.
Aa!
O iskelet abi.
Creeper mı?
Oğlum daha yanındaki creeper'ı görmedin mi?
<chuckles>
Aa, görmeyi bırak patladı bile.
O Allah, bir tane daha var.
Ya arkadaşlar haritayı verecektik dayı biz.
Aa, aynen verelim mi?
Aynen arkadaşlar haritayı da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öyle. Dayının abimin kanalında giderek de bulabilirsiniz.
Haritayı direkt Deniz bu şekilde save dosyasını mı vereceğiz yoksa seed mi?
Arkadaşlar zaten
Save dosyası vereceğiz. C D zaten vermiştik
Yok,
Tamam.
abi.
biliyor arkadaşlar. Zaten biz
La save vermi verdin mi seed'i?
C D ta ilk bölümlerde verdiydim abi ben.
Verdik.
Vay seed'im dedin mi?
Tabi. <laughs> O zaman şöyle bir uçuyorum ve... Terere. Arkadaşlar bu arada dayı sen dedi ya en çok çalıştığım sezon olabilir diye. Benim de en çok çalıştığım sezonlardan biri, hatta çoğu da soru yapmaya gitti.
Aynen, sur yapımında Ali Deniz'i biraz yalnız bırak.
Ne uğraştım be Deniz.
Ciğerim soldu yemin ediyorum var ya dayı, şura abartmıyorum, toplasam var on beş yirmi saat sürdü şu sur biliyor musun?
Aynen öyle, kolay değil şu suru yapmak.
Yani toplam her oturdum üç beş oldu üç beş abim de dayım da tabi yardım ettiler ama onların o ara yoğunlukları vardı.
Yani yüzde yirmi bile değil. Yüzde on falan.
Vay yalnız dayı. Şu havadaki ne oluyor bu uçan?
Estağfurullah.
Şey, şey.
Hava balonu.
<chuckles>
Balon mu oluyor?
Dayılar abiler niye oraya gittiniz ya?
Alanı
Öncelikle
Ama çok
söndürelim.
bu baştan başladım.
tatlı olmuş ya.
Burada bir arkadaşlar ben ilk maden ocağı diye bir yer yapmıştım ama sonradan portala çevirdik. Portal olarak da işe yaramadı.
Ya Ali Deniz ya.
Hiçbir işe yaramadı dayı. Sonra dayımın burada bir gözcü kulesi var.
Yalnız şu
Evet dayıcım.
şu portalın çok güzel bir an anlamı var bak. Hikâyesi var hatırlıyorsan.
Aynen dayı. Dayı bir çıkıyoruz başka yerden çıkıyor.
<chuckles>
Çıkıyoruz başka yerden çıkıyor. Sinirimiz bozulduydu ya. Sonra dayımın kütüphanesi var.
Vallahi
Bu arada arkadaşlar bunların hepsinin yapım videosunu hızlandırma olarak, replay olarak ve hikaye olarak dayımın kanalında bulabilirsiniz. Dayımın kanalında, abimin kanalında zaten açıklama kısmında bulabiliyorsunuz. Burada çok güzel bir kütüphane yapmışsın dayıcım. Eline koluna sağlık, çok tatlı.
Teşekkür ederim Ali Deniz.
lan dayı var ya, seni işe alacağım ha.
Valla. Oha.
Bir iş yerim olursa bir gün seni işe alacağım.
Ne olarak ama abi?
<laughs> Dayı sigorta yol yemek kendine.
Sigortamı yapacak mısın? Hayda. Ya bu senin kardeşin de benim sigortamı yapmamıştı Minas Tirith'te.
Ya dayı yapmıştım, yalan söyleme ya.
Oo. <laughs>
Arkadaşlar ilk ay yaptı, gözük gösterdim o kadar. Uf. Sonra burada bizim golem farmımız var.
Bir girdi çıktı mı yaptınız? <laughs>
Bir de asgari ücret gösteriyordu beni.
Dayı. Bir de da, <laughs> ya dayı ya.
<chuckles>
Daş, biraz street yapıyorsun, asgari ücrette görünüyorsun dayı. Daş gibi burada demir farmımız var. Değil mi?
Koruyucu meleği diye diye kandırdı beni.
<laughs> Şurası zaten e, Ak Konsey'in evi. Ve burası da dayıcım, hatırladın mı?
Vay be.
Allah!
Dayıcım havada headshot attım. Dayısını havada headshot atmayan da ne bileyim.
Hayda.
<laughs> Dayı cahil. Hayır abi. Abi hayır. Abi etrafı berbat etme, arkadaşlara haritayı vereceğiz.
Ama dayıma çiçek toplayacaktım ben.
Bu arada arkadaşlar bacayı birinci bölümden beri küçülteceğiz dedik. Ve küçültmeden sizlere <laughs> veriyoruz haritayı. Siz küçültürsünüz.
Hayır. Ben dedim ki Ali Deniz'e son bölümde bacayı büyütelim Ali Deniz biraz daha dedim. İyice çıldırsın arkadaşlar dedim ama
Bacaya ne
Ciddi mi diyorsun dayı?
kabul etmedi.
olmuş böyle ya?
Aynen büyütüyoruz mu? <chuckles>
Büyütelim mi cidden?
Bacayı sökelim bence.
Arkadaşlar özellikle biz son bölüme kadar böyle bıraktık ki böyle siz her seferinde söyleyin diye. <chuckles>
Hadi büyütelim dayı, vallahi bak.
Büyütelim mi? Biraz küçük kaldı değil mi o baca?
Aynen aynen, bayağı küçük oldu arkadaşlar, yazıp duruyor abi küçült artık diye.
Ama bence şey yapalım Ali Deniz, şöyle bir gezelim de en son bakarız zaman kalırsa.
En son mu? Aynen aynen dayıcım, tamam.
Aynen, zaman kalırsa yaparsak daha iyi olur.
Burada ağaçlarımız var. Dayım biliyorsunuz arkadaşlar seriye aslında ormancı olarak gelmişti ve şöyle bir hobbit yuvasında
Vay be! Doğru söylüyorsun bak.
takılıyordun dayıcım burada, hatırlıyor musun?
Bir de Ali Deniz'ciğim bu sezonun
Ya adam sonradan gelmiş, verdiğin yere bak, bu ne ya?
bu sezonun şöyle bir anlamı da oldu bende. Oyuk konseptiyle gittik ya biliyorsun Hobbitlerle benim aram iyidir.
Aynen dayı. Bu sezon Hobbit köy olarak gittik. Ben bir su içeceğim dayıcım, sen konuş.
Ondan dolayı da bir şey ayrı bir sempatim oldu. Oyuk şeklinde build'ler yaptık genelde.
Build yap ya.
Ya ben saraylara alışkın olduğum için bana pek şey...
Oha!
Ya neyse tamam artık abi ya, Allah Allah.
<laughs> Deniz dövmeyin beni ya.
Bu arada bizim Hobbit evimizi zaten biliyor arkadaşlar. Değil mi abi? Hobbit evimizde ne muhabbetler ne gırgırlar çevirdik.
Evet abi.
Vay be.
Ama Hobbit ev çok güzel oldu ya. Ben Deniz Tayık yeni başladığında çok beğenmiştim.
Ali Deniz gel buraya.
Ne oldu dayı?
Gir içeri.
Ne yaptım ki? Abim yaptı dayı espri, ben bir şey yapmadım ki.
Olsun sen gir.
Kimsesiz yalnız. <laughs> Sonunda.
Final final bölümünün şerefine herkese beşer saniye ceza.
Aynen. Dayım çık. Abi sıra sende. Hadi gidelim dayı gel.
Kaçayım mı diye düşündüm ya.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz Mehmet Ali. <chuckles>
Vaş dayı kustu dayı. Gel gel abisi gel. Hoba yok ya.
Hadi lan sen içeri diyecektim. <laughs> Efendim.
Abi bu hala dayı nereye gitti abi acaba? Bir girsene şuraya.
Dayı, oğlum gel gel, adam V C'ye girmiş. Dokunma da bir tuvaletini yapsın.
Oha dayı.
Deniz kapat kapat.
Bütün zırhları çıkarmış dayı, gözünü seveyim.
<chuckles>
Dayı çok rahatına düşkünsün bakıyorum da.
Ya, şey değil mi orası? Banyo tuvalet. <chuckles>
Dayıcım banyo tuvalet olsa bile banyo yaparken tuvalet yapılmaz, gözünü seveyim.
<laughs> Of dayı.
Burada da <laughs> burada da arkadaşlar ateş başımız var.
<laughs>
Burada keza bazen dayım mangal yaptı.
Vay be!
Dayım sen de otur.
Vay be! En çok zaman geçirdiğimiz oda burasıydı herhâlde.
Bazen de dayıcım bazen de uzakta şu sisli diye şarkılar da söyledik değil mi dayıcım?
Bakışlarımın hedefi olma, seni yalan ederim aslanım.
Abi diye ben oraya ters ters bakıyor. Çok ters bakıyor. Bir döndüm dayı gözümün içine çok ters bakıyor.
Sana fokusum, bir de yakınlaştırdım sana.
Vay be.
Bir de ben günlüklerimi burada yazdım. Bu oda benim için çok özel bir oda oldu.
Bu arada dayı arkadaşlara şu yüzden de gezdirmemiz çok iyi olacak. Bak günlüklerimi burada sakladım dedin. Haritayı indirdiklerinde nerede ne olduğunu bilmeyen, mesela ilk bölümleri izlemeyen arkadaşlar da
Aynen.
Alın bakayım şunu hadi, delikanlı adamsınız.
bilebilecekler.
En sonunda şey yapmayalım mı Ali Deniz?
Ne o abi?
Aha.
Vay. Verimlilik beş mi? <laughs> Abi
En son şuraya şey zırhlarımızı asmayalım mı Ali Deniz?
asalım dayı. Ondan sonra da haritayı verelim. Aga be.
A!
Nereye asacağız ya?
Envanterimizde. Dayı şu abi şuraya zırhları asacağız. Şuralarda birer tane şey koyarız dayı, varil. İçine de eşyalarımızı koyarız.
Aynen. Mehmet Ali belki kendi
Abi.
Yo ben çıkarken her şeyim üstümde, bütün değerli eşyaları, elmasları niye alacağım ben?
base'ini koymak
Ya
Oha!
Şaka yapmıştım, şaka yapmıştım.
abi ya. Hadi gençler. Tamam, Hobbit evimiz de böyleydi. Sonra efendim dayı.
Ali Deniz, şunu hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum dayı? İlk seri, ser, seriye böyle gelmiştin.
Vay be!
Bunu okusun arkadaşlar kendi dayı. Kadim not.
Aynen.
Aha.
Arkadaşlar bana ne kadar yazdığınız, gerçekleştirmemi istediğiniz şeyler varsa siz kendiniz girin, gönül rahatlığıyla yapın.
Bize de yollayın fotoğrafları.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Fotoğraflarını yollarsanız sevinirim.
Instagram'dan da bizi takip edip etiketleyebilirsiniz.
Benim köyü büyütmeyi unutmayın. Benim köyü biraz büyütün.
Kış gelmişti oraya sana ama.
Büyük olsun. Bir tane de muhtar yapın oraya.
Muhtarın adı da Ne ol ne olsun Mehmet Ali?
Arkadaşlar burada da muhtarın adı neydi dayı? Mahallenin muhtarları.
Ne kadar komik.
Muhtarın adı da Temel olsun.
Temel olmaz ya.
Niye?
Temel olmasın ya, duvar olsun.
Temeli temeli sağlam olsun.
Dursun olsun, dursun.
Ay, neyse temeli herkes aynı espriyi.
Lan bu bana saldırır ha.
Hop. Aa Tarkun. Tarkun ne yapıyorsun canı yediğim? Tamam dayıcım burası da böyleydi. Bura Aa buradan shift çökmeden geçiliyor ha.
Aynen.
Burası da böyleydi arkadaşlar. Çok güzel custom ağaçlar yaptı dayımız gördüğünüz gibi. Sandık odamızı şuraya taşıdık. Biraz hızlandıralım gezimizi isterseniz. <laughs> Yoksa video bitmeyecek.
Aynen öyle.
Kaptan biraz gaz verelim.
Burada da dayıcığım sandık odamız var. Çok tatlı bir şekilde.
Biz de bir şey sandık.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Sandık oyu desek daha doğru olur mu?
Aynen abi, bak bu da oyuk şeklinde değil mi dayı? Hep oyuk konsepti gittik bu sezon arkadaşlar.
Aynen.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir göstereyim size yakınlaştırarak. Dayım şunu efsane yapmamışım balonu ya.
Ali
Birazdan onunla gideceğiz abi.
Ali Buralar, buraları
Efendim dayıcım.
Eline koluna sağlık dayı, müthiş olmuş.
Teşekkür ederim Mehmet Ali'cim. Bir gün seninle bir gün seninle şey yapalım.
Buraları keseyim mi dayı? Ne diyorsun dayı?
Ona binip uçalım seninle. Şey ya, az önce iğrenç iğrenç şeyler söyledim ya. Oraları keselim.
Ya. İğrenç esprilerin hepsi videoya
<chuckles>
<laughs> Aynen öyle dayı, ben kesmem ki.
çıkacak. Hiç kusura bakma dayı.
Çift kayıt yapıyoruz şu an, ben kesmem.
Aa aynen, bu arada arkadaşlar abimin gözünden izlemek için de açıklama kısmında zaten abimin kanalı var.
Oha.
Onun gözünden de kesinlikle gidip izleyebilirsiniz. Dayıcım ve abicim bakın burada da değirmen var.
Senin ismin ne?
Ve haritamız var. Her şeyden önemlisi.
Oo. Aha lag oldu.
Çifte kayıt diyorlarmış Mehmet Ali, doğru mu?
Allah.
Ney ney ney?
Çifte kayıt Mehmet Ali diyorlarmış sana bu diyarlarda.
Ben, bana çifte bıçaklı derler.
<chuckles> Hayda.
Arkadaşlar.
Dayı burada müzik çalıyordu, onu bir açsaydın ya.
Cip cip.
Onu durdurdu Ali Deniz abi.
Durdurdum ya.
Ya Deniz niye durdurdun müziğimizi ya?
Ya zor oluyor bir daha şey yap.
Hadi. Tamam hadi al, çalıyorum. Dayı oradan çal.
Arkadaşlar dayım buraya bir sistemle, tabii ki siz biliyorsunuzdur, ben uzun zamandır olmadığım için.
Sen çal ben durdurayım. Aşağıda zikir yapıyorum, görmüyorsunuz.
Oo.
Dayı birkaç kere bastın dayı.
Dayı gel de yukarıda yap sen zikiri.
Durdurdum.
Çok karıştı dayı.
Durun bas, bir kere basın. <chuckles>
Ben hiç basmıyorum ki.
Heh. Tekrar bir kere basın.
Bastım. Abi geç buradan abi.
Aa, o mu çaldırıyordu Deniz? Bilmiyordum ki, niye vuruyorsun bana?
<chuckles>
Tamam dayı gel.
Ama Deniz gerçekten bilmiyordum ben.
Vay canım benim.
Zikir yapıyor.
Tamam abi.
Gel buraya.
Dayı zikir yap ya, gel dayı.
<chuckles> Tamam geliyorum.
Ben bilsem bozar mıyım hiç?
Arkadaşlar burada da balıkçımız var. Şurada bildiğiniz gibi bir tane de küçük dayımla şöyle şey yapmıştık. Küçük bir sal yapmıştık.
Oha. Ha şu yeni yaptığın şey de çıkmış Deniz.
Balıkçının yuvası. Ne, aynen abi onu onu güncelledim.
Haritaya.
Mehmet Ali basmış.
Ulan var ya benim oraya yok ha. Benim orayı niye ayırdınız Deniz?
Abi bura bu, bu Hobbit köyün sınırları. Senin oranın haritasını yapmak için çok büyütmemiz lazımdı. Çok küçük olurdu o zaman.
Senin orayı yediye yediye yapmamız lazımdı Mehmet Ali oraya alması için.
A K P. A K P.
Değirmende gezdik. Şurada da ahır var arkadaşlar.
Lan.
İlk bölümlerde yaptım. O zaman dayımla abim daha server'a gelmemişti. Brego ve Gölge de içinde tabii ki. İkisi de böyle duruyorlar dayı. Brego ile ve Gölge ile gezebilirsiniz.
Bir ara gölge ile Deniz sürekli dönüyordu etrafında. Gene yapıyor mu?
Ara ara dönüyor gene abi. Burada maden ocağımız.
Basınca basmayın. Sakın basmayın.
Maden ocağımız. Köylü farmımız. Ardından şöyle bakıyorum da şurada bir tane ağaç yapmıştım. Dayı etraf şu ağaç da güzel oldu ha.
Ona köylü farmı demeyelim de Deniz, köylü üretim tesisi diyelim.
Aynen, köylü üretim tesisi daha absürt olsak abi.
Aa, tesiste kimse kalmamış.
Ne olmuş abi?
Vay be.
Kimse kalmamış tesiste. Aa, bir tane var.
Aynen aynen, bir kişi kaldı. Arkadaşlar map'i indirdiğinizde oraya bir köylü getirin bak.
Aa.
İçimde kaldı.
Şüpheli güveç veriyor dayı bu.
O neler vermiyor ki.
Şöyle dayı ben haritayı bir açıyorum. Aynen dayıcım, çanklarımı açtım ve şöyle Hobbit köyümüzü şöyle gösteriyorum.
Gel gel.
Oradan da Mush Reis'in base'ine geçiyoruz.
Bak ben şeye çıkıyorum Deniz şu an. E, balonun üstüne çıkıp çankları kırk sekiz yapacağım ben birazdan.
Aman abi bence hiç girişme.
Ha.
<laughs>
Server'ın o kadar açık mı ki?
Aha, herkes havada duruyor lan. Ben hiç girişmeyeyim en iyisi bu işe.
Bence de bence de boş ver abi.
Lag oluyor çünkü.
Mushreis'in base'indeyiz. Kış getirdiğimiz köy.
Halen kış mevsimindeyiz galiba.
Kesinlikle.
Oha, kış gelmiş benimki.
<chuckles>
Ya. Bizim hele bahar gelmiş.
Profesyonellik sıfır değil mi?
Vay be abi, senin base'i ben son bölümlerde sürekli gelip gösteriyorum ama yine de şöyle arkadaşlara bir göstereyim. Evin şuraydı sanırım, ev yapmıştın öncesinde.
Deniz ya, şurayı da sanırım derken ev olduğu belli olmuyor mu?
Hayır hayır.
A, burası ne Mehmet Ali?
İlk evin şuraydı ya, gerçi buraydı.
Neyi dayıcım?
İlk hep beraber yapmıştık.
Burası ne? Ne ya ben ilk kez görüyorum burayı.
Nereye dayı, nereye?
Şu huştan yaptığım bir ev var. Çok huş bir ev.
Kuştan yaptığım ev mi?
Aa bura.
Sandıklar falan var. Sistem var. Ne burası?
Ha ayırıcı falan yapmış sandık odan abi. Şey balık
He.
A,
farmının devamı ya, balık
Balık
balık farmı.
farmı.
farmını ayrıcı falan yapmaya çalışmışım dayı kendimce.
Tamam, tamam, tamam.
Vay be.
Anladım. Ben burayı ilk kez gördüm.
Dayıcım.
Ne zaman yaptın sen burayı?
Adam bak şey farmı falan da yapmış dayı, arı farmı.
Çok oldu dayı ya. Bayağı çok oldu.
Bu ne dur? Bu ne burada dayı?
Köylülere şey yaptım dayı, bak gel gel.
Ne Ali Deniz?
Dayı gel gel.
Bir tane şey kil duruyordu da yerde.
Bunlar da benim kankalarım, alışveriş e, şeyi burası benim yerim.
O! Vay! Çok iyi.
Ya görüyorsun değil mi Maşreis'i dayı? Çiftçi patates.
Gibi.
Allah!
<chuckles>
İpeksi dokunuş, tamir. Vay vay vay.
Ya ben kendim nasıl anlayabilirsem o şekilde yapmıştım.
Güzel olmuş abi. Senin base de gayet güzel. Arkadaşlar kısa bir sürede elimizden bu kadarı geldi. Bu kadarını yaptık.
Deniz ağacımı, ağacımı gösterelim gel.
Abi onu ben gösteriyorum gösteriyorum. O ağacın dibinde de bir oturalım, iki muhabbet edelim.
Deniz baksana, buğdayları topladım, samanları gördün mü?
Gördüm gördüm abi, biz onu arkadaşlarla anlayamadık. Ben dedim ki abi ne, ne yapacak bu kadar saman dedim. Acaba saman makinesi mi yapacak diye bir espri yapmıştım.
Ay!
Yo, ineklere vereceğim ben bunları.
Aha dayı çıktı. <laughs> Dayı geri dön dayı. Yalnız bir şey dikkatinizi çekti mi? Lag olmuyor artık, üç kişiyiz.
Ben çıkmadım Ali Deniz. Saman makinesine girdiğim
Şey bitiyor ya, seri bitiyor ya, ondan lag olmuyordur.
Aynen. Bütün seri arkadaşlar. E, gerçi o zaman korona dönemi olduğu için bütün serverlar aynı şekildeydi. Değil mi dayıcım? Ondan oldu biraz.
Aynen öyle.
Aynen.
Abisi senin base'inde on numara beş yıldız. Şöyle bir uçalım.
Elimden geldiğince çok fazla profesyonel olmasa da dayım biraz yardım etmişti.
Yaz.
Biraz da sen yardım edince.
Profesyonellik. Profesyonellik falan değil abi işte. Keyif aldığın sürece yeter. Zaten ha, Minecraft'ın neyinde profesyonel olabilirsin ya da neyinde zengin, neyinde şey olabilirsin ki zaten.
Ama bir ara dayımla iyi takılıyorduk biz.
Önemli olan
Son duyurumu yapayım Deniz o zaman şurada saat kulemin üstünde.
yapıştır abi.
Arkadaşlar lütfen sizden ricam bu köyü
<chuckles> Şey şey.
Evet abi.
Dur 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 dur. Hah. Dur dur şunu bir daha vurayım şuna.
Hayır hayır hayır. Hayır. Alt kattayım.
Deniz vurma Deniz.
Save the uncle.
Şu köyü birazcık daha genişletin arkadaşlar. Benim istediğim e, buradan şu evimin yanına kadar bu bölgeye ulaşması ve burada da şuradan karşıya bu ağaçların oraya geçip aradan bir köprü olmasıydı. E, sizden ricam bunları yapar, yapıp da bana bir fotoğraf atarsanız sevinirim. Evet sizdeyiz.
<laughs> Evet dayı. Sanki televizyon programı geldi.
Ne konuşuyoruz orada?
Ee, evet dayı sendeyiz.
Ya bittin mi Mehmet Ali?
Teşekkürler Mehmet Ali.
Ee, teşekkürler Mehmet Ali söz, söz bana verdiğin için.
Desene dayı.
Ee, şu anda hava burada çok soğuk. Yerlerde kar var. Ee, çok zor şartlar altında. E, ne oluyor ya? <chuckles>
<laughs> Ya can yerim dayım ya. O zaman ne
Çok zor
Sö- Sözü,
yapalım? Ne yapalım?
şartlar altında mı?
sözü merkeze bırakıyorum. Ali Deniz sendeyiz.
Teşekkürler dayıcığım. Hep beraber Hobbit köye doğru bir kanat açalım mı?
Bir, zırhları çıkarıyor muyuz arkadaşlar?
Brr brr.
Bir, <laughs> bir, ki <laughs>
Brr dedi dayı. Dayı şurayı büyütüyoruz mu?
Büyütelim mi?
Hadi hadi iki dakikada büyütelim.
Bulutlar yeğenime selam söyleyin.
<laughs> Dayı yeni single çıkar ya.
Ay. F P S göster.
Tamam Ali Deniz, hallettim burayı.
Süpersin dayıcım. Şöyle son kez de aşağısını şuraya yapıyorum. Tamam, arkadaşların çok istediği o olayı yaptık dayıcım.
Bacak küçültme işini.
Oo.
Aynen küçülttük bacayı sonunda.
Şimdi de küçük oldu derseniz daralırım bak. Bence gayet iyi oldu yani.
Ee, arkadaşlar canınızı yeriz ya. O zaman ne yapalım dayım?
Vallahi şuradan baktığımda Deniz'im, şuradan kendi evime doğru baktığımda bayağı bir uğraş verdiğimizi, bir emek verdiğimizi görüyorum.
Aynen onu da bak. Hah, tam onu söyledin abi. Ben hemen bir uyuyacağım dayı. Sabah olunca ne yapacağım biliyor musunuz?
O zaman zırh, zırhları bırakalım.
Sabah olunca ne yapacağım biliyor musunuz? Ben ilk bölümlerde de demiştim ki arkadaşlar buradan son bölümde baktığımızda neler yaptığımızı göreceğiz demiştim.
Ne yapacaksın?
Dayı bak geliyorsun yanıma yatıyorsun. İlle sana gelsin istiyorsun yatağım değil mi? Tam şuradan.
Şey şey.
Gerçi burası çok o kadar yüksek değilmiş. İlk bölümlerde yüksek gibi gelmiş de. Buraya çıktığımız zaman arkadaşlar baktığımızda lan diyelim güzel şeyler yapmışız. En azından tatlı tatlı oynamışız diye düşünelim. Orası bizim gözleme tepemiz olacak.
Şuradan bakabiliriz herhalde. Sandık odasının üstünden.
Hmm. Yok dayı, buranın ayrı bir anlamı var ya.
Ha, tamam.
Ya dayı bana niye yumruk vuruyorsun? Oradan gösteriyorum arkadaşlara ya. Şöyle bir tekrar göstereceğim.
Yeğenim değil mi senin? Severim de döverim de.
Vay vay dayım.
Ama sur bayağı yakışmış Deniz ha.
Kesinlikle.
Sur bayağı bir yakışmış.
Bayağı değiştirdik ya. Efsane oldu.
Bayağı iyi.
Bayağı deşe.
Ba- bayağı iyi.
Ya. O zaman dayımın arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunun adı neydi ya? Onu unuttum dayı. Ee, sıcak hava balonuna biniyoruz ve bu diyarlardan terki diyar eğiliyor.
Hava balonu. Uzaklaş.
Bu diyarlardan terki diyar.
Bu diyarlardan terki diyar mı?
Aynen.
Diyarlardan diyar beğen Ali Deniz.
Ya dayı vallahi öldüreceğim. Gel abisi. O zaman son kez değil.
E, zırhları bırakmadık.
Bu sezon için son kez. Tam biz videodan sonra bırakalım dayı bence zırhları.
Tamam.
O dediğimiz yerde zırhları bırakacağız arkadaşlar.
Öyle yapalım.
Hobbit evin içine.
O zaman şöyle bir şey söyleyelim Deniz. Ee, arkadaşlar bir muhteşem sezonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dayı köklü ateşi. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.